Merhaba değerli dostlarım. Yeni Gün TV'den hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün sizler için önemli bir konu seçtim. İneklerde stres ve topallık. Stresin topallıkla alakası var mı? Stresin solunum yolu enfeksiyonlarına sebep olduğunu gayet iyi biliyoruz. Hatta benim sloganım var biliyorsunuz. Stres nakliye olduğu zaman çok olur. Onun için nakliye eşittir stres, stres eşittir topallık, stres eşittir solunum yolu enfeksiyonları. Yani bunların hepsi stresle geliyor. Ve nakliye eşittir solunum yolu enfeksiyonları diye de bir sloganım vardı benim. Nakliye eşittir solunum yolu enfeksiyonları. Şimdi konu topallık. Öncelikle şunu bilelim. İneklerin strese girebileceğine kalben inanın değerli dostlarım. İçtenlikle inanın. İnekler iri yapılı hayvanlardır ve bu yüzden sanki yani o kadar iri bir hayvan strese girmezmiş gibi gelir ama aksine çok çabuk strese girer inekler. Tabii bu danalar da böyle, yani besiye alınan danalar da çabuk strese girerler. Ve stres aslında bir hormonal mekanizmadır. Böbrek üstü bezinden stres hormonu yani kortizol salgılanır ve kortizol salgılandığı zaman da vücudun diğer hormonları baskı altına girdiği gibi immün sistemi de baskı altına girer. Yani direnç sistemi, vücudun koruyucu sistemi de baskı altına girer. Her türlü hastalığa hayvanlar açık hale gelirler. Strese neler yol açar? Örneğin baştan söyledik, nakliye. Nakliye, insan davranışları, yorgunluk da nakliyenin arkasından yorgunluk, insan davranışları, kalabalık, dar ve sıkışık ortamlar ve her bir hayvanın bir yaşam alanı olması lazım. Kötü zeminler, konforsuz dinlenme alanları, yani yatma yerlerinin konforsuz olması, her türlü ani değişiklik strese yol açar. Bu her türlü ani değişiklik iyi yönde bile olsa strese yol açar. Ani değişiklik inekler tarafından çabuk benimsenmez.
Doğum. Doğum başlı başına bir strestir. Doğum ve doğumdan sonraki günler stresli günlerdir. Benim yine Amerikalılardan verdiğim bir örnek vardır. Onlar sürekli söylerler bunu. Gezegendeki en stresli hayvan yeni doğum yapmış inektir. Yani doğumun bir stres olduğunu da bilelim. Stres olduğunda malum işte demin de söylediğim gibi savunma mekanizması durur. Bu hormon, kortizol hepsini bastırır. Savunma sisteminin baskılanması sonucunda da vücut direnci zayıflar. Hayvan her türlü mikroorganizmaya karşı dirençsiz hale gelir. Stresin ardından en başta solunum yolu enfeksiyonları ortaya çıkar. İkinci olarak da topallık ortaya çıkar. Nakliye stresi hayvanlarda meydana gelen en önemli strestir. İnekler ve besiye alınan danalar nakliye sonrası sorunlarla karşılaşırlar. Ayak tırnak hastalıkları ve topallık da bunlardan biridir. Evet, uzun süren açlık. Mesela nakliye esnasında neler oluyor, başına neler geliyor? Uzun süren açlık. İnsanların haşin, sert davranışları, hayvanların alışkın olmadıkları ortam, hareket kısıtlanması, konforsuz araçlar, hatta sürücü hataları, hatta sıcak stresi, sıkış tepiş geliyor, sıcak stresi, bunların hepsi bir araya gelir ve hayvan strese girer. Demek ki en başta nakliye. Diğer bir sorun ortamın değişmesi ve hatta yemin değişmesi. Yemin değişmesi. Ortam değişir, yem değişir, nakliyede hatta iklim bile değişir. Çok sıcak bir yerden çok soğuk bir yere, çok soğuk bir yerden çok sıcak bir yere nakletmiş olabiliriz. Yem değişikliği ve asidoz laminitise sebep olur. Yani tırnağın içerisinde, yani o tırnağın içinde canlı bir doku var. O işte iltihaplanırsa lamina tabakası, oraya biz laminitis diyoruz. O soruna laminitis diyoruz. Ve onun arkasından da ayak yangıları, ayak iltihapları geliyor. Önce basit bir şekilde bir ayağı şişti falan diyebiliriz. Ama sonra işin içine mikroorganizmalar da katılıyor. Yangılanan, hassas hale gelen tırnak dokusu, tırnak arası deri hemen iltihaplanmaya hazır bir vaziyettedir. Kötü drenaj, kötü ve kaba, keskin ve batıcı zemin, yani zemindeki işte taşlar, zemindeki problemler hemen o ayağı hasta edebilir. Zaman içinde aşınmış beton zemin mikropların etkisiyle panarisyuma sebep olabilir. Panarisyum, interdigital flegmon dediğimiz bir olay ve panarisyumu yapan mikroorganizmalar da zaten her yerde var. Bunları sayalım. Fusobacterium necrophorum, Trueperella pyogenes, Dichelobacterium nodosus, Porphyromonas levii, Prevotella intermedia adı verilen mikroorganizmalarda el birliği ile bu hassas, aşırı duyarlı hale gelmiş tırnak dokusunda hastalık oluştururlar. Hatta bazen bu mikroorganizmalara diğer çevresel mikroorganizmalar da katılır. Örneğin Escherichia coli veyahut çok daha kötü bir mikroorganizma var, Staphylococcus aureus. Bunlar da eşlik edebilirler. Nakliye kesinlikle kaçınılmaz bir biçimde stres oluşturacaktır. Konforlu olursa belki sorun biraz daha geç çıkar. Daha kötü koşullarda olursa sorun daha erken ortaya çıkar. Ama sonuçta öyle ya da böyle bir stres vardır. Ve bunu mutlaka bilelim ve inanalım. Yani buna inanmazsak, strese inanmazsak çözüm de getiremeyiz. Yapılacak olanlar neler yapabiliriz? Vitamin, mineral, iz mineral, amino asit desteklerinin verilmesi hem stresi önler hem de mevcut gelen stresi hızla vücuttan uzaklaştırır. Vitamin, mineral, iz mineral, amino asit desteklerinin verilmesi. Yani nakliye sonrası gelen hayvanlara bir miktar bir dokunuş yapacağız. Güzel bir şekilde dokunuş yapacağız. Onlara bu dediklerimi vereceğiz. Bir hafta. Bir hafta yeter. Daha da çok olsa daha da kötü değil yani. Daha da iyi olur ama hiç olmazsa bir hafta streslerini vücuttan çabuk atmalarını sağlayalım ineklerin danaların. Diğer başka konular da olabilir. Mesela betain verebiliriz, biyotin verebiliriz, krom verebiliriz. Sodyum bikarbonat, yemek sodası yemlerine katmak suretiyle C vitamini ölü veya canlı yani aktif veya inaktif maya verebiliriz. Bunlar da bir an evvel stresi vücuttan atılmasını sağlar. Ve yem katkı pazarında bulunan yine antistres karışımlar varsa onları da verebiliriz. Yemlerine katabiliriz en az bir hafta.
Nakliye sonrası tuz, su, glikoz, sodyum bikarbonat karışımlarının ineklere ya da danalara verilmesinde de büyük fayda var. Hem de dehidrasyonu yani susuzluğu da önlemiş oluruz. Eğer stresin verebileceği zararlar göz ardı edilirse solunum yolu enfeksiyonları ve topallık sorunları ortaya çıkacaktır. Solunum yolu enfeksiyonları 3 ila 10 gün içinde, topallık ise daha da ileriki günlerde ortaya çıkar. Bu da çok yaygın bir sorun. Solunum yolu enfeksiyonlarını daha önce de anlatmıştım. Solunum yolu enfeksiyonları 3 ila 10 gün içinde kesin çıkar. Ortalama 7 gün. Ortalama 7 gün içinde kesin çıkar. Ama topallık biraz daha geç bir zaman diliminde ortaya çıkar. Hayvanlar kuru ve temiz ortamda barındırılmalıdır. Pis ve ıslak ortam ayak hastalıklarının çıkışında ve yayılmasında çok büyük rol oynar. Yani zaten benim tipik olarak sürü yönetimi anlatımlarım hep budur. Kuru ve temiz. Kuru ve temiz sürü yönetiminin ana ilkelerinden ilk iki tanesidir. Ve bunun zıttı ne? Pis ve ıslak. Demek ki pis ve ıslak zeminler, pis ve ıslak ortamlar bize her zaman sorun yaratır. Ve burada söylediğim gibi bir de sorunun yayılmasını hızlandırır pis ve ıslak ortam. Sorun yarattığı gibi bir de hızla yayılmasını ortaya çıkarır. Yukarıda sayılan önlemler koruyucu hekimlik için mutlaka yapılması gereken uygulamalardır. Ayak tırnak hastalıkları ve topallık mikroorganizmaların devreye girmesiyle hızla yayılabilir. Solunum yolu enfeksiyonları da öyle. Önce stresle başlar, sonra mikroorganizmalar devreye girer ve olay şiddetlenir. Onun için ilk başta stresi gidereceğiz. Şimdi burada stres giderilmediğinde solunum yolu enfeksiyonları ve topallık da geldiğinde lüzumsuz yere bol miktarda antibiyotik harcaması yapılıyor. Yangı giderici ilaçlar harcanıyor bol miktarda ve bunlardan da her zaman %100 garantili sonuç alınamıyor. Onun için ne yapacağız? Önceliğimizi daima koruyucu yönde kullanacağız. Koruyucu hekimlik yapacağız. Önceliğimiz koruyucu hekimlik olacak.
Evet, şimdi bakın beceremedik. Yani işte bir türlü vücudundan, hayvandan stresini atamadık, stresi gideremedik, hatta stresi önleyemedik ve o zaman tedaviye gerek duyuldu. Yorucu ve masraflı tedaviler gerekir. Burada da zaten söylemek istediğim bu. Yorucu ve masraflı tedaviler gerekir. Hatta ileri durumlarda kas içi veya deri altı enjeksiyonlar dışında lokal ayaklara, yani lokal bir tedavi yapmak da gerekebilir. Kas içi yapılan non-steroid antiinflamatuar dedikleri, yani yabancılar öyle diyor, non-steroid antiinflamatuar, bizim deyimimizle kortizon olmayan yangı giderici ilaçlar. Genelde piyasada işte ateş düşürücü ilaçlar diye söyleniyor ama aslında bu ilaçlar biraz daha geniş kapsamlı. Sadece ateşi düşürmez, yangı reaksiyonlarını da azaltır. Yani iltihap reaksiyonlarını da azaltır. Onun için kortizol olmayan yangı gidericileri kullanılır. Antibiyotiklerden faydalanılır. Antibiyotik kullanılır ki birkaç gün, bir gün değil birkaç gün. Bu non-steroid antiinflamatuarlar da bu gibi ilaçlar da biraz sorunludur. 3 gün ya da 3 uygulamadan daha fazla yapılmasını önermeyiz. Çünkü aynı insanlardaki gibi mide sorunları yaratabiliyor. Bunlar mideyi bozabiliyor. İnsanlarda da böyledir. Onun için kas içi yapılanları 3 gün, yani 3 kez, 3 gün demeyeyim de 3 uygulama dışında yapılmasını önermiyoruz. Eğer antibiyotikler ve bu yangı gidericiler yeterli olmaz ise belki doğrudan doğruya ayağa pansuman yapmak gerekebilir. Günlük olarak hatta bu pansumanları değiştirmek gerekebilir. Hatta ayağı bir yüksek bir yere alıp bir takoza koymak ve yere değmesini önlemek gerekebilir. Mesela tırnak iki tane, çift tırnak, bir tanesinde iltihap var, ötekine takoz koyarsınız. O iltihaplı yer havada, yani yukarıda kalır. Yukarıda kalır, yere değmez. Bu da bir yöntem ama bunlar ileri safhada karşımıza çıkıyor. Bunlara hacet kalmaması, bunlara gerek kalmaması için en başta stresi önleyeceğiz ve kuru temiz sistemine devam edeceğiz. En doğrusu nakliye sonrasında kesinlikle ve ihmal etmeden, gecikmeden yukarıda sayılan desteklerin eksiksiz olarak verilmesi gerekir. Yukarıda sayılan destekler neydi? İsterseniz şöyle bir vurgulamak için söyleyelim. Vitamin, mineral, iz mineral, amino asit.
Ve hatta betain, biyotin, krom, bunlar yemlere katılacak hepsi. Sodyum bikarbonat, yemek sodası, C vitamini, ölü veya canlı, yani aktif ve inaktif mayalar. Tekrar söylemiş olayım. Böyle sorunlarda bunları koyarsak önlerine başımıza büyük bir iş gelmez. Geçen zaman içerisinde durum daha da şiddetlenebilir. Mikroplar direnci zayıf olan, yani savunma sistemi zayıflamış olan hayvanlara daha fazla zarar vermeye başlarlar. Zaman kaybı, bu konudaki zaman kaybı para kaybıdır. Onun dışında da hayvanın kendini de, hayvan da kaybedebiliriz. Zaman kaybı para kaybıdır veya hayvanın kaybıdır. Strese ve stresin zararlarına inanmak ve bu bilinç ile önlemleri en baştan almak şarttır değerli dostlarım. Bu konuda ineklerde stres ve topallık başlığı altında size bazı bilgiler vermiş oldum. Bu bilgilerden yararlanarak lütfen koruyucu hekimlik uygulamalarına dikkat edelim. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.